Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Umarım ki bugününüz şöyle sendromsuz güzel bir şekilde geçiyordur. Evet arkadaşlar, sizlere çok güzel bir açılım yapacağım. E, aşk, iş, sağlık, mutluluk hepsine bakacağım. Kahve falını özlediğinizi düşünmekteyim. O yüzden e, kahve bakayım dedim bugün için. E, sizler dileklerinizi tutun lütfen. Güzel güzel dileklerde bulunun. E, ben de hepsini teker teker sizlerin önüne sereceğim. Ee, dediğim gibi kolektife niyet almaktayım her zaman için ve kesinlikle bireysel değildir açılımlarım. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapmaktayım. Bana ulaşabilmek çok basit. Ee, videolarımın altında açıklama bölümü var. Oraya tıklarsanız hemen benimle iletişim kurabileceksiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakım yapmaktayım. E haydin o zaman geçelim falımıza. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir açalım. Biraz nasip ve kısmetlerde artış gözlemledim. Şurada gördüğünüz gibi nasipte ve kısmette yükseklik var. E, üç tane haber alacaksınız ve şöyle gözyaşıyla e, bu haberi karşılayacaksınız. Allah nasip kısmet eder ise. Şöyle göstereyim, bu sizin fincanınız. Niyetleriniz, niyetlerim olsun. Ve biz bu fala açığız. Falımız da bize açık olsun. Kötü, iyi, e, ne varsa hepsini bizimle paylaşsın diyelim. Evet, öncelikle sevgili dostlarım, bakın şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Sanki e, bir insan bir insana sırt dönmüş ve başka bir kişiyi e, şöyle göstereyim, baş tacı yapmış gibi duruyor. Ve bu baş tacı yaptığı kişi ise kendi eşi, kendi nikahlısı olan bir insan. Neden öyle dedim biliyor musunuz? Bir kaplumbağaya e, anımsattı. Bir kaplumbağa benziyor bu. Yani şöyle diyebilir miyiz? Evli olan bir arkadaşım var ise aranızda üçüncü bir şahıs tarafından evliliğiniz yıpratıldıysa ya da evliliğiniz mahvedildiyse, üçüncü şahısa tamamıyla sırt dönülüp size karşı e, bu buzulları eritmek için bir konuşma, bir görüşme yapacak eşiniz diyebiliriz. Güzelleşme ve tamamlanma, bütünlenme dönemi yavaş yavaş başlamış bulunmakta. Ve hanenin içerisinde bir kutlama yapacaksınız. Yani bu kutlama beklediğiniz haberin gelmesiyle alakalı olan bir kutlama olacak. Ve siz beklediğiniz bazı e, güzel haberleri yıldırım gibi alacaksınız hanenizin tam ortasına. Çok uzun süreden beri bekliyormuşsunuz. E, bir türlü bir cevap gelememiş ne yazık ki. Ama artık o cevabı aldıktan sonra e, güzelleşme dönemi artık başlıyor ve siz gerçekten üç kişi olup bir şeyleri kutlayacaksınız ve çok sevinç, e, büyük bir muradın gerçekleşmesi diyebilirim.
Şimdi şöyle görünmekte, bir şeyleri anlayamamışsınız, anlam verememişsiniz. İçerisinden yani bazı olayların içinden geçmişsiniz, bazı olaylara katılmışsınız ama bu olayların ne olduğunu henüz anlayamamışsınız. Neden böyle olduğunu henüz anlayamamışsınız. Neden? Çünkü e, anlam verilmemiş olan bazı e, olaylarla karşılaşmışsınız. Bazı insanlara da anlam verememişsiniz aynı zamanda. Hani oldu bitti tamam hop kesilmiş bitmiş bazı şeyler var. Ve siz açıklama istiyorsunuz. Asıl istediğiniz şey açıklama. Gelsin diyorsunuz bana açıklamayı yapsın, tekrardan defolup gitsin diyorsunuz. Yani siz aslına bakarsanız geri dönüş beklemenizin sebebi bir açıklama, bir neden arıyorsunuz. Sebebi nedir diyorsunuz. Kendi kendinize konuşup hani şey derler ya beş N bir K e, devamlı araştırıyorum. Ne, neden, niçin, ne zaman gibi. Ve o insan gelecek. Bazı e, hani bu bahaneleri sunmadan bile gitmesi, hiçbir şey, hiçbir gösterge yapmadan gitmesinin asıl sebebini açıklayacak ve diyeceksiniz ki tamam anladım. E, o zaman herkes yoluna gidebilir. Böylelikle içiniz rahatlamış olacak ve ferahlamış olacak demek isterim. Şimdi e, oturduğunuz yerde bazı geçmişi e, düşünüyorsunuz. Yani geçmişi çok fazla yad edebiliyorsunuz kendi kendinize. E, geçmişle şimdiki zaman arasında çok fazla mukayese yapabiliyorsunuz. İşte geçmişte ben bunları bunları yaşadım şu şu kişinin yüzünden. Ee, yine aynısını yaşayabilecek miyim acaba? Ya da hayatıma bir insan alır isem o da güvensiz bir insan mı olacak? Ya da e, tekrardan bir hüsrana mı kavuşacağım ben gibilerinden soru işareti yaptığınız için tüm e, nasip ve kısmetinizi herkese kendinizi kapatmışsınız. Neden? Çünkü güven yok. İnsanlara karşı güven yok. O yüzden insanları hayatınıza almakta korkuyor ve çok fazla irdeliyorsunuz. Bunun anlamı da size yaşatılmış olan bazı hüsranlarla ilgili. Bakın, bir kısmetiniz çıkacak. M harfi çıkmış bir kısmet var burada. Ve bu kısmet gerçekten çok iyi bir insan. O da geçmişte yaşantıları var. Ee, geçmişte büyük yaraları olan bir insan. Ve bu büyük yarası olan kişiler de kolay kolay yara vermez kimseye. O yüzden siz bu insana güvenebilirsiniz. Kesinlikle güvenmem etmem demeyin. Bakın herkes aynı değildir. Kendinizi ilişkilere, kısmetlere kapatmayın lütfen. Açık olun. Açık olun. O da eğer yanlış, yalan bir insan ise ona da yol verirsiniz. Ucunda ölüm yok neticesinde. Uzatmadan e, onu da bitirsiniz. Belki de çok iyi bir insan, tamamıyla bir yuva kurabilirsiniz. Evet, sizi oyalayan bir insan olduğunu görebilmekteyim burada. Devamlı oyalıyor.
Sizin isteğiniz bir yuva kurmak, evlilik e, ve o insanla hayatınızı birleştirmek. Hep bir engel gösteriyor, hep bir e, bahaneleri var, hep bir kaçışı olduğunu görebildim. Artık sizin kafanızdaki o soru işareti şu. Acaba bu insan beni oyalıyor mu ki diye düşünce yapıyorsunuz. Hayır arkadaşlar, o insan sizi oyalamıyor. O insan sizi seviyor aslında ama özgüveni çok düşük ve gelecekle alakalı size nasıl bir hayat verebilir diye bunları çok fazla düşünüyor. Hani durduk yere kimsenin canını yakmayayım. Biraz daha zamanı var. Kariyerimi, her şeyimi, işimi oturtayım. Ondan sonra da güzel bir şekilde yolumuza bakacağız diyor. Yani onun niyeti sohbet etmek ya da sizinle aşk yaşayıp sizi yarı yolda bırakmak değil. O kişiye güvenebilirsiniz. İsmin içerisinde ya da soy isminde. A harfi, T harfi, M harfi, R harfi, İ harfi olduğunu görebildim. Bir tanesi bile varsa alın, kabul edin lütfen. Evet, ilahi adaleti bekleyen <clears throat> arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi öyle bir ilahi adalet geliyor ki, gümbür gümbür geliyor bu ilahi adalet ve siz bunu duyacaksınız. Ee, şöyle yakın bir zaman içerisinde size ne yapıldıysa, bakın size ihanet mi edildi? İhanetle karşılaşacak. Size yara mı verildi? Yarayla karşılaşacak. Ya da ihanet dediğim gibi e, bu insan çok kötü bir ilahi adaletle karşılayacak. Mal, mülk, e, kendi şahsiyeti, e, kendi kariyeri, e, ne bileyim işte kendi karakteri, her şey paramparça olacak. Hani böyle bir e, size yapmak istediği, sizi dibe çöktürmek vardı ya, işte o dibe kendisi çökecek. Bekleyin, görün ve sabredin. Başka hiçbir şey demiyorum. Ee, iki bin yirmi üç yılı ilahi adalet, bol kazanç ve bereket yılı, bunu hiçbir zaman unutmayın. Öyle kodlayın. İlahi adalet gelsin, bol para, bol rızık gelsin. Ee, iki bin yirmi üçü ben bu şekilde kodladım kendime ve ben bunları yaşayacağım. İnşallah Allah nasip kısmet ederse. Gitmek istediğiniz yollarınız var. Ee, insanlar hep bir engel olmuş nedense. Neden engel oluyor bu insanlar sizlere? Çünkü o insanlar dost olan insanlar değil. Çünkü o yola gittikten sonra sizin açılacağınızı ve onlara tekrardan e, işte onların kapısına gidip de ne bileyim benim şuya ihtiyacım var, buna ihtiyacım var demeyeceğiniz için, e, kendiniz yükseleceğiniz için, onlara eyvallah etmeyeceğiniz için bu insanlar sizleri yola salmak istemiyor, bir engel çıkartıyorlar mutlaka. Ama gideceksiniz. Bu yola gideceksiniz. Tertemiz bir şekilde gidip sonradan tekrar geri dönüş yapacaksınız. Ee, sakallı bir adamın olduğunu görebildim ben burada. Sakallı bir dede diyebilir miyiz biz buna? Diyebiliriz tabii ki. Bu sakallı dede e, aslında sizin aile büyüğünüz olabilir. Çünkü size çok duacı olmuş olan bir insan. O sizden razı, siz de ondan razı olun. Çünkü çok temiz dilekleri ve duaları var sizler için. Şimdi biraz da e, kariyer, genel anlam ve işe bakacağım.
Evet. Sizleri özledim arkadaşlar gerçekten. Şu Trendyol meselesi var ya, hani e, çanta satışı yapıyorum diye. Yılbaşı geldiği için e, insanlar eşlerine daha çok böyle erkeklerden sipariş alıyorum bugünlerde. Neden? Çünkü bayan çanta satıyorum ya. E, büyük ihtimal yılbaşı için uygun fiyatlı ya e, çantalarım. O yüzden alıyorlar devamlı. Allah yerini doldursun inşallah. E, o yüzden yoğunum. Video çekemedim. Yani bende de öyle bir potansiyel var ki iki işi birden yapamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. <laughs> Dilek tutun arkadaşlar. Ama sizi de çok özledim. Biraz boşladım gibi oldu ama değil aslında arkadaşlar gerçekten. Hani iki tane bebişim olmamış olsa sizi hiçbir zaman boşlamam. Çünkü çok seviyorum sizi. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın karşılıklı geleceksiniz. Gösteremiyorum ki. Heh. Şöyle karşılıklı geleceksiniz, bir konuşmanız var. Bir insanı dilemişsiniz. İnşallah olacak. İki tane dilek ardı ardına dilenmiş ve bir tanesi olursa diğeri haydi haydi olacak. Şunu şöyle koymak istiyorum. Bugün nedense <laughs> yapamadım, bir e, gösteremedim tabağı. Bakın bir çocuk ve karşısında bir baba ya da bir anne diyebilirim bunun için. İkili vadeler arasında çocuğuna kendisini affettirmeye çalışan bir aile büyüğü var burada. Görüyor musunuz? Resmen minicik çocuğun önünde eğilmiş gibi görünüyor. Ee, ne kadar eğilse de onun boyu ufak olduğu için hani onun boyuna gelememiş bir küçük erkek çocuğu bu. Ee, arkasında da bu insanın hüzünleri var. Bakın hüzün. Ee, suratı zaten üzgün bir ifadede. Kendini affettirmeye çalışıyor ama nafile, bir kalp kırıldı ne yazık ki. O kalp tekrardan onarılmayacak. Evet, şurada şöyle ahtapot gibi bir insan var. Elleri, ayakları, her yeri uzun. Yani her şeye böyle yetişebilecek bir potansiyeli var bu insanın. Ee, o insan tarafından bu şey böyle hani kodaman bir insan derler ya, sözü geçen bir insan, bu büyük bir insan. Bu bir devlet dairesinde çalışan bir kişi ve bu işle alakalı olarak size yardımcı olacak. Ve bu yardımı sizden esirgemeyecek olan bir insan bu. Ee, yakın bir süre içerisinde işle alakalı olan erkek bu insan. Bu haberi alacaksınız. Biraz toplu, uzun boylu böyle e, iri yarı böyle çam yarması gibi. E, bu insandan haberi alacaksınız. Tertemiz bir haber alacaksınız. Daha sonra işleriniz yoluna girecek zaten. Şurada bir iş değiştirmek istiyorsunuz. Net bir şekilde görünüyor. Çünkü siz o işten artık sıkılmış, bunalmış ve insanlardan özellikle sıkılmış ve bunalmışsınız. O işi değiştireceksiniz arkadaşlar. Çok şanslı ve uğurlu bir iş kapınıza artık gelecek. Ve e, hayırlı mı hayırsız mı derseniz bence çok hayırlı, emin olabilirsiniz bu yönde. Tertemiz ve ferahlı olduğunu da söyleyebilirim. Bol para, bol rızık, bol kazan-, kazanç, bereket artık yavaş yavaş geliyor hanenize. Evet, bir dilek tutun bakalım. Tutun benim güzel YouTube ailem. Şöyle bir parmak basacağım.
Evet. Şöyle döndürelim. Evet, tuttuğunuz bu dilek arkadaşlar, e, sanki masanın başında bir insanla karşılıklı gelmiş. Bakın şöyle, şöyle oturup konuşuyorsunuz sanki. Bakın bir şeyleri çözümlemeye kavuşturmak için e, bekliyorsunuz ve çözüm olacak. Evet, çözüm odaklı ilerliyorsunuz çünkü. E, kızdığınız bazı noktalar var ama bu kızdığınız noktalar, üzüldüğünüz noktalar artık açılacak yavaş yavaş. Ee, küçük bir surat çıkmış burada. Şöyle göstereyim, bakın küçük bir e, surat ifadesi var. Üzgün şu anda ama bu üzgünlük geçecek, emin olabilirsiniz. Tuttuğunuz dileğin etrafı çok aydınlık ve gerçekten bu hacetinizin olabileceğini gördüm. Ee, İnşallah da olur. Bir telefon haberiyle birlikte oluru alacaksınız. Merak etmeyin, tertemiz ve güzel bir şekilde gözlemledim sevgili YouTube ailem. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız e, videolarımı likelamayı unutmayın lütfen. Abone olursanız çok mutlu olacağım. E, biliyorum ki çok güzel destekler veriyorsunuz. E, desteklerinizin karşılığı inşallah mutluluk olarak geri döner sizlere. Ben sizler için çok dua ediyorum. Bütün dualarımı alın ve kabul edin. E, yedi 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 sistemi ile olumlama, güzelleştirme, mucize, ilahi adalet, e, Yaradan'a sığınarak güzel şeyler yapacağız inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Evet, dediğim gibi abone olmanız yeterli ve bireysel açılımlara gelebilirsiniz. Her zaman başımın üzerinde yeriniz var sevgili dostlarım. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum sevgili dostlarım.